Aynı saatte bütün şüpheliler bir aradaydı.
Ay.
Yeni yılı karşılamak üzere bir partide bulunuyor.
Kemal.
Bu durumda katilin bir yabancı olduğunu düşünmemiz lazım. Ancak ben ısrarla
Bu Aylin'in eniştesi vardı ya, adı Soner miymiş neymiş?
Ya sus be Neriman. Komiser tam katili yakalayacak.
tanıdığımız biriydi. Ve iddia ediyorum ki...
Bu Soner ticaretle falan uğraşıyormuş. Senin Karaköy'de gümrükte pek işi oluyormuş bunun.
Öyle mi? Yapma ya.
Ya. Ah bak, Soner deyince aklıma ne geldi? Biz bu Aylin'i tebrik etmedik. Bunun evine falan gitmedik. Bu Soner falan hepsi aynı evde oturuyorlarmış.
Tüh be. Çok ayıp ettik bak. Mutlaka kıza gitmeliydik. Bir akşam yemeğine gidelim Neriman, mutlaka.
Ay ne iyi akıl ettin Kemal. Dur ben gideyim de telefon edip haber vereyim.
Tamam.
Bundan şüphem yok sevgili bayan.
Ne oldu anne, yakaladı mı?
Rahatlatacaksa sözlerime şunu da ekleyin.
Ay anne ne fenasın.
Ne fenası kız? Bu işler böyle olur.
Ha bak aklında bulunsun, eğer telefona Aylin çıkarsa o bizi savar.
Ha.
Ya o yüzden kim çıkarsa çıksın telefona sen Murat'ı iste. O Aylin'in kocası, tamam mı? Onunla konuş. O hayır demez.
Tamam tamam anladım.
Misafirlerimiz için bir hoş geldiniz konuşması yapmayacak mısın abi?
Bu vazife sana düşer Murat. Misafirlerimiz seni ve aileni tebriğe geldiler.
Olmaz. Sen büyümüşsün, sen konuş.
Hoş geldiniz.
Her zaman derim, konuşmanın iyisi kısa olanıdır derim.
Bunu sen mi dersin Neriman?
Derim tabii Kemal.
Sen de bir konuşma yapmayacak mısın babacığım?
Öncelikle bizi bu kadar güzel ağırladığı için ev sahibine teşekkür ederiz. Yeni evli çiftimizi de tebrik ediyoruz ve de mutluluklar diliyoruz. Aslında çok daha önceden gelmek istedik ama e, bazı sebeplerden e, bu özel vazifeyi yerine getiremedik. Çok geç kaldık. Özür dileriz.
Kısa kes Neriman.
Çam sakızı çoban armağanı. Aylin kızıma bu altın bileziği takmak istiyorum müsaadenizle. Yavrum, Aylin'cim mesut ol inşallah. Bir ömür boyu bir yastıkta kocayın inşallah yavrum. Tü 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 tü.
Teşekkür ederim.
Ay ne önemi var kız?
Ee Aylin, evlilik nasıl gidiyor? İyi. Kim bilir ne kadar mutlusundur. Sana nasıl gıpta ediyorum bir bilsen. Umarım ben de bir gün seninki gibi mutlu bir yuva kurarım.
Aa, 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 aa. Ne acelesi var ayol? Daha dur bakalım. Okulun var, üniversiten var. Öyle değil mi Soner Bey? Aceleye gerek yok. Hayırlısından inşallah.
Müsaadenizle. Benim yapmam lazım gelen birkaç iş var.
Ee Aylin, daha ne var ne yok?
İyi amca. Ne olsun işte iyilik.
Aa! Ay ne sakarım. Of, üstüme döktüm.
Tuz serpiver üstü, tuz.
Ay olur mu baba? Leke kalır sonra. Ben bunu temizleyeyim. Hı.
Mesude Hanım'a yardımcı olun.
Baş üstüne efendim.
Eh, Mesude küçüklüğünden beri pek sakardır bilirsin ya Aylin.
Yolu biliyorum. Benimle gelmene lüzum yok.
Nasıl isterseniz efendim.
Kim o?
Benim Mesude.
Ne işin var senin burada?
Aa, geçen sefer öyle demiyordun ama. Ay dur, bu ne acele?
Zevzeklik etme. Buraya sen nasıl gelirsin? Annem baban aşağıda. Üstelik ailenin de...
Ne olmuş haline? Ha? Beni burada görürse çok mu kızar, çok mu üzülür? Bu yüzden mi bu kadar çekiniyorsun?
Bana bak. Al ananı babanı, defol git. Bir daha da gözüme görünme. Yürü.
Yeter be! Bırak artık bu dürüstlük numaralarını. O ailenin de ne mal olduğu belli zaten. Bana bak Soner. Benimle iyi geçineceksin. Yoksa...
Yoksa? Yoksa ne?
Yoksa ailenle yaptığın sözleşmeden Murat'a bahsederim.
Şantaj yapıyorsun. Öyle mi?
Adını ne koyarsan koy.
Hani sen beni seviyordun?
Seviyorum zaten Soner. Benim gözüm senden başkasını görmüyor. Seni elde etmek için her şeyi yaparım.
Şantaj bile.
Şantaj bile.
Tam bu esnada Nasrettin Hoca lafı yapıştırmış. Ya demiş ben düşmedim ki zaten iniyordum. <laughs>
Ay Soner. Ay Soner demin beni gülmekten öldürdü vallahi. <laughs> Müsaadenizle. Müsaadenle babacığım. Soner'in şerefine kadeh kaldırmak istiyorum.
Böyle güzel bir hanımın benim şerefime kadeh kaldırmasından daha onur verici bir şey düşünemiyorum. Şerefe.
Gelecek güzel günlere.
Hmm. Yakında ananın evine de tebriğe gideriz inşallah. Aylin.
Ne demek şimdi o?
E, Cemile evleniyor ya Aylin.
İyice zırvaladınız ama.
Aa, Sağır Sultan duydu. Sen duymadın mı?
Ayol Hikmet Karcı diye çok zengin bir adamla evleniyor ya. Köşkte oturur artık.
Aylin?
Ben gitmek istiyorum.
Nereye?
Anneme. Şoförü söyleyin arabayı hazırlasın.
Bu saatte gidilir mi Aylin? Bak burada misafirlerimiz var.
Gideceğim.
Şoföre söyleyin arabayı hazırlasın. Aylin Hanım annesine bırakacak.
Emredersiniz. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.